Merhaba, benim Nilüfer'ime hoş geldiniz. Ben Yankı İçöz. Bugün sizleri Çatalağıl mahallemizdeki Nilüfer Belediyesi'nin arazisine getirdik. Çünkü boş kalan araziler artık değerlendiriliyor ve ekim biçim yapılıyor değerli izleyenler. Ve burada üretilen mahsuller ekiliyor, biçiliyor ve daha sonrasında sizlerin sofrasına geliyor. Bu nasıl oluyor peki? Bunları konuşacağız. Yanımda Nilüfer Belediyesi İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü'nden Ziraat Mühendisi Turgay Sezer var. Turgay, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Yankı.
Valla geçen sene seninle Konaklı'daki arazilerde konuşmuştuk.
Evet.
Şimdi bugün bizi Çatalağıl'a getirdin.
Hı hı.
Yulaf biçiyoruz ee, ve bunlar da sofralara kadar gidecek. Ama tüm bunların öncesinde şunu sormam gerekiyor sana. Ee, Nilüfer Belediyesi boş kalan arazilerinin tamamını ya da çoğunluğunu ekiyor ve bunlardan ürünler elde edip sofralara gitmesini sağlıyor. Öncelikle bu sistem nasıl ilerliyor? Bize bununla ilgili bilgi verir misin?
Şu şekilde anlatayım. Ee, Nilüfer Belediyesi'nin e, sınırlı sorumlu Nilüfer Tarımsal Kalkınma Kooperatifi ile bir e, protokolü var. Bu protokol kapsamında bizim Nilüfer Belediye'mizin arazilerinde e, Nilkop e, belirli ürünlerin yetiştiriciliğini yapıyor. Bu ürünlerin yetiştiriciliğini yaptıktan sonra hasat ettiği ürünleri e, gıda olarak işliyor. Daha sonra da satış yerlerinde vatandaşlara ulaştırıyor.
Şimdi o zaman biz Çatalağıl'daki arazideyiz. Başka araziler de var. Yani siz ekim biçimi nerelere yapıyorsunuz? Nerelere ekiyorsunuz?
Şu şekilde geçmişte köy tüzel kişiliklerinden, e, Büyükşehir Belediye Yasası'ndan sonra çıkan e, köy tüzel kişiliklerinden belediyemize kalan yerlerde ekim dikim faaliyetleri yapılıyor. Nilkop'a yaklaşık olarak e, beş yüz dekarlık bir arazi tahsis edildi. Bu arazi içerisinde e, yüz on dekarda buğday üretimi yapılıyor. elli dekarlık arazisinde e, ayçiçeği üretimi yapılıyor. Ki bir o kadar arazide yine mısır üretimi yapılıyor. E, sebze üretimleri, nohut, fasulye üretimi gibi şeyler, faaliyetler yanı sıra aynı zamanda meyvecilik faaliyetleri de yapılıyor. E, yaklaşık yüz dekarlık arazide zeytin, çeşitli meyve grupları ve incir, e, Bursa siyahı, e, Bursa karası e, üretim faaliyetleri devam ediyor.
Yani bu kadar ürün gamı çeşitli ve beş yüz dönümde ekiliyor.
Evet.
Şimdi biraz sesimi yükselttim çünkü biçer döver bir taraftan yulaf e, biçimine devam ediyor.
Evet.
Biraz buradan bahsedelim. Çatalağıl'dayız. Böyle e, bir tarla e, ve siz de burayı yulaf ekerek değerlendirdiniz.
Hı hı. Evet.
Aslında biraz da ürünlerin çeşitliliğine yaptığınız toprak analizlerinden de bakıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet.
Yani nereye ne ekeceğinize nasıl karar veriyorsunuz?
Şu şekilde öncelikli olarak e, tarım arazisinde belli, e, düşündüğümüz belli şeyler var, e, kriterler var. Bu arazimiz e, suyu olmayan bir arazi. Burada susuz tarım faaliyetleri yapmaya çalışıyoruz. E, bunların içerisinde buğday, yulaf ve benzeri ürünlerin üretimi söz konusu. Aynı zamanda ayçiçeği üretimi de söz konusu. E, buradaki arazimizde toprak analizini yaptıktan sonra yine Nilüfer Belediyesi'nin Nilüfer Tarımsal Analiz Laboratuvarı'nda yapılan analizlerden sonra e, bu arazide yulaf yetiştirmenin daha uygun olduğunu e, öngördük. Burada yulaf yetiştiriciliği yapmaya başladık. E, diğer arazilerde de yine e, sulu koşullarda yaptığımız e, tarımsal üretimlerde de yine toprak analizlerinin sonuçlarıyla hareket ettik. E, bütün faaliyetlerimizi aslında bilimsel temelde e, yürütüyoruz.
Burası sekiz dönümlük bir alan değil mi? sekiz, ben biraz sekiz dekar, sen daha bilimsel <laughs> söylüyorsun bunu.
Evet, sekiz dekarlık bir alan. Evet.
<laughs> Dekar, dekar diyorsun. Peki bir ürünü üretirken olmazsa olmazlarınız neler?
E, şu şekilde anlatayım. Biz e, hem Nilkop'un hem Nilüfer Belediyesi'nin önermiş olduğu aslında ekolojik şartlarda tarım faaliyetlerinin yürütülmesi. E, bu arazi içerisinde herhangi bir şekilde kimyasal madde kullanımı olmadı. E, burada yalnızca hayvan gübresi kullanıldı. Herhangi bir ilaçlama faaliyeti yürütülmedi ki Nilüfer Belediyesi'nin diğer arazilerinde de ilaçlama faaliyetleri yürütülmüyor. E, hastalıklarla, zararlarla mücadele konusunda e, ekolojik e, yöntemler benimseniyor. Bu yöntemlerin içerisinde işte konukçu bitkilerin ekilmesinden tutun belli e, mikroorganizmaların kullanılmasına kadar çok çeşitli e, mücadele yöntemleri var. E, olmazsa olmazımız ekolojik koşullarda üretim yapılması diyebilirim.
Evet, bunu söylediğin iyi oldu çünkü gerçekten son zamanlarda güvenilir gıdaya ulaşmak çok zor. <laughs> E, ve kime güveneceğini insanlar bilmiyor. Aslında e, Nilüfer Belediyesi de bu konuda çok somut adımlar attı çok uzun yıllardan beri. İşte tarım yılı ilan etti, gıda yılı ilan etti, iklim yılı ilan etti e, ve bununla birlikte de aslında birçok e, oluşum da Nilüferlerin hayatına katılmış oldu. Bunlardan bir tanesi işte bu arazilerin ekilmesi. Bir diğeri Nilüfer Bostan, güvenilir gıdaya ulaşmanın en güzel yollarından bir tanesi. İşte gıda laboratuvarı var, orada analizler yapılıyor. Yani ben sana şunu sormak istiyorum. Bu ürünler tarladan sofraya gidene kadar Nilüfer'de hangi aşamalardan geçiyor? Yani vatandaşlarımız şu an ekil, e, biçilen bu yulafa nasıl ulaşacaklar?
Şu şekilde anlatayım. Şimdi Nilüfer Belediyesi'nin aslında kurmuş olduğu bütüncül bir sistem. Yani tarlada üretiliyor, gıda işle, gıda olarak işleniyor, daha sonra satışa sunuluyor. Yani tarladan direkt satışa kadar bütün sistemin içerisinde Nilüfer Belediyesi var. Ee, burada üretilen yulaflar, yulaf özelinde konuşalım burada olduğumuz için. Burada üretilen yulaflar e, önce selektörden geçecekler. E, selektörden geçtikten sonra farklı tohumlardan ayrılacaklar. E, sonra ezme işlemine tabi tutulacaklar. Tabii ki bunu biz kendimiz yapamıyoruz. Dışarıda bir kurumda yaptıracağız. Yıkanıyorlar, ezme işlemine tabi tutuluyorlar. Daha sonra ezilmiş yulaflar e, ya ezilmiş yulaf olarak ya da sağlıklı atıştırma, atıştırmalıklar olarak e, Hasan Ağa Gıda Merkezimizde üretime girecekler. E, bu ürünlerin hepsini de Nilüfer Bostan satış şubelerinde, e, satış noktalarında ulaşabilecek vatandaşlarımız.
Belki Pelinsu gıda mühendisimiz onların içine belki böyle bir e, kuru kayısı, kuru, kuş üzümü falan da doğuracaktır belki.
Evet. Tabii ki.
Böyle <laughs> artık sabah kahvaltılarının vazgeçilmezi olabilir yani.
<laughs>
Peki bu işlem ne kadar sürer? Yani bir ay sonra, iki ay sonra görebilirler mi vatandaşlarımız bunları?
E, yaklaşık iki ay sonra raflarda yerlerini almaya başlar. E, ezilmiş yulaf daha erken gelir. E, diğer üretilecek e, ürünler. Çünkü diğer ürünlerde de belli e, meyveleri beklememiz gerekiyor. Örnek veriyorum, Trabzon hurmasını beklememiz gerekiyor. Çünkü tatlandırıcı olarak meyveler kullanılacağı için sağlıklı atıştırmalıklarda biraz daha beklemesi gerekebilir.
Peki bundan sonra neler var projeler arasında? Yani daha Konaklı'ya gideceğiz seninle ilerleyen süreçlerde.
Hı hı.
Oradaki hasatlara bakacağız. Nasıl verimlilik nasıl şu an?
Evet.
Yani e, ne ekip ne biçiyorsunuz şu an? Onu söylemiştin. Peki ürün çeşitliliğini arttıracak mısınız? Çok ciddi anlamda lavantayla da uğraştığınızı biliyorum.
Evet.
Ne olacak önümüzdeki süreçte?
Şu şekilde bizim buradaki verimliliğimiz aslında nispi olarak köylülerimizin, çiftçilerimizin yaptığı tarıma göre biraz daha az verimliliği var. Ama elde ettiğimiz ürün sağlıklı bir ürün. Bizim evet hiçbir şekilde kimyasal kullanılmıyor.
Çünkü ilaç kullanılmıyor. Kimyasal kullanılmıyor.
Özellikle bu araziyi çok beğeniyoruz. Ee, orman içerisinde bir arazi. Dışarıdan bir etki de çok fazla gözlenmiyor burada. Herhangi bir sulama faaliyeti de yürütmediğimiz için sulardan da herhangi bir kirlilik kaynaklanmıyor. O yüzden e, buradaki arazimizde yetiştirilen yulafların hepsi e, yine organik demeyelim de çünkü bunun sertifikalandırma süreçleri var. O şekilde tarif etmek doğru olmaz.
Güvenilir diyebiliriz.
Evet, ekolojik koşullarda yetiştirilmiş bir ürün oluyor. E, verimliliğimiz dediğim gibi çiftçilerimize göre biraz daha düşük ama e, bu da zaten öngördüğümüz bir sonuç. E, geçen sene buğdaylarımızda özellikle e, dekarda iki yüz elli üç yüz kilogram arasında bir verim elde ettik. E, bu da zaten e, ekolojik koşullarda yapılan üretimlerde e, istenilenin üzerinde bir rakam. Yani ortalamanın, Türkiye ortalamasının üzerinde bir rakam. E, Bundan sonraki süreçte ürünlerimizi, hani ürün gamımızı daha da arttıracak mıyız? Arttırıyoruz aslında. Şöyle e, Konaklı'da özellikle oluşturduğumuz meyve bahçelerinde yeni ürünlerimiz oluşacak ki buralardan da e, yeni e, gıda ürünlerini vatandaşlarımıza sunma fırsatı, fırsatımız olacak.
Kavun var mı?
Kavun var, bu sene yaptık kavunda.
Konaklı'nın kavunu meşhur. Hani nasıl Manisa'nın Kırkağaç kavunu var.
Evet. Hı hı.
Yani Bursa'nın da Konaklı kavunu var bir kere.
Evet.
Vazgeçmeyiz.
Evet, çok güzel bir kavun çeşididir. Özellikle zaten o kavunda da yerli çeşitleri tercih ediyoruz. Köylülerden bulduğumuz.
Bir de atalık tohumu olmasına da önem veriyorsunuz.
Evet. Özellikle hani e, köylülerden bulmuş olduğumuz tohumlarda e, üretim faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Zaten bir kere aldıktan sonra sonrasında kendiniz de aynı tohumlardan üretimi tekrar tekrar gerçekleştirebiliyorsunuz.
Valla ben sana çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yere getirdin bizi. Hava biraz sıcak olsa da ama güzel böyle. İşte bir taraftan leylekler uçuyor, bir taraftan böyle toprağın tam da ortasındayız.
Evet.
Yani kolaylıklar diliyoruz size.
Hı hı. Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Evet değerli izleyenler, Çatalağıl'dayız. Yulaf tarlamızdan E, bu programımızı da sonlandırmış olalım. Ve e, işte görmüş olduğunuz bu yulaflar kısa bir süre içerisinde işlenerek yine sofralarınıza Nilüfer Bostan aracılığıyla ulaşacak diyelim. Hoşça kalın.